yüz vuralım. Bol şanslar gelsin chat. Bol şanslar gelsin. Tutmuyor kolsuz bir bu. Sarı. Kırmızı. Şampiyon Fenerbahçe. <laughs> Ay adamsın oğlum amına koyayım be. Ay, ananı sikeyim bu ne? Ananı amına koyayım.
Ne verdi?
Amına koyayım be. Sarı kırmızı şampiyon Fenerbahçe dedik, yaptı amına koyayım. <laughs> İşte bu amına koyayım be. İşte bu amına koyayım. İşte bu. İşte bu amına koyayım be. İşte bu be. İşte bu. Öyle amına kodumun köpeği be. Ya dede ya. Aslanım benim ya. Amına koyayım, iki bin tambulu var ya. Mor. Yeşil. Yeşili ver oğlum. Kup, kupa da geldi. Sarı da geldi. Yeşil. Lan yeşili versene be. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Nice amına koyayım be.